Gömülü yirmilik dişim çekildi, yüzümde morarma ya da şişme olur mu? Her yirmi yaş cerrahisi aynı şekilde yapılmadığı gibi iyileşme süresinde de değişiklikler olabilir. Tamamen kemik ile örtülü yirmi yaş cerrahilerinde birkaç gün şişlik ve ağız açmada güçlük olabilir. Morarma çok nadir görülen bir komplikasyondur. yirmilik diş çekimi sonrası şişlik. Şişlik temel olarak vücudun bir travmaya verdiği en temel yanıttır. Örneğin başımızı bir yere çarptığımızda hemen o bölge şişmeye başlar. Bu durum vücudun doğal savunma mekanizması sayesinde olmaktadır. yirmilik diş çekimi sonrası oluşan şişlik ikiye ayrılır. Birincisi ödeme bağlı şişlik iken ikincisi enfeksiyona bağlı şişliktir. Ödeme bağlı şişlik çoğunlukla alt yirmilik dişlerin çekimleri sonrasında görülür. Bölgedeki kemik yapısı sert olduğundan özellikle kemik kaldırmalı operasyonlarda doğal olarak bölgede şişlik oluşur. Ödeme bağlı şişlik diş çekimini takip eden üçüncü günde maksimum seviyeye ulaşır ve sonrasında iner. Şişliğin minimum olması için çekimi takiben iyi bir buz uygulaması yapılmalıdır. İlk yirmi dört saat buz uygulaması ödeme bağlı şişliği minimum seviyede tutmaya yardımcı olacaktır. Enfeksiyona bağlı şişlik, çekim yerinin bir şekilde enfekte olması sonucu oluşan şişliktir. Ödeme bağlı şişlikten farkı diş çekimi sonrası şiddetli ağrı başlamasıdır. Ağrı devam ederken şişlik de artar. İlerleyen durumlarda bölgede kızarıklık, sıcaklık hissedilir. Enfeksiyona bağlı şişliklerde en basit çözüm tekrar diş hekimine kontrole gitmektir. Duruma göre diş hekimi yirmilik dişin çekildiği bölgeye pansuman yapabilir. Gerekirse antibiyotik ve ağrı kesici ilaçlarla destekleyerek tedavi edebilir. yirmi yaş dişi çekimi sonrası bölgeyi enfeksiyondan korumak için hekimin direktiflerine uymak, sigara ve alkol kullanmamak, çalkalamamak, tükürmemek ve ağız hijyenine dikkat etmek çekim yarasını enfeksiyondan koruyacaktır. yirmilik diş çekimi sonrası iltihap ve apse. İltihap da tıpkı şişlik gibi bağışıklık sistemimizin mikroplara karşı bir silahı olarak çalışmaktadır. İltihap mekanizması şu şekildedir. Vücudun savunma hücreleri enfeksiyon bölgesinde toplanarak mikroorganizmaları parçalamaya çalışırlar. Bu yoğun savunma aktivitesi şişlik olarak görülür. Eğer bölgedeki enfeksiyon vücudun başa çıkamayacağı kadar büyükse vücut bu enfeksiyonu dışarı atmaya çalışır. Bu da apse olarak görünür. yirmi yaş dişlerinin çekimleri sonrasında oluşan iltihap ve apselerin ise farklı sebepleri vardır. Akut enfeksiyonlu bir dişin çekimi bölgedeki enfeksiyonun hızlıca çevreye yayılmasına sebep olabileceğinden bir apseye sebep olabilir. Bu yüzden akut haldeki iltihaplanmaları kronik hale gelene kadar beklemek gerekir. Bu işlem bir antibiyotikle olabileceği gibi diş hekiminin bölgeyi temizleyerek rahatlatmasıyla da mümkündür. yirmi yaş dişlerinin çekimini takiben oluşan iltihap ve apsenin bir diğer sebebi de bölgenin temiz tutulmamasıdır.
Ağız hijyeni kötü kişilerde, aşırı sigara ve alkol kullanımı olanlarda haliyle bölgede bir enfeksiyon oluşması beklenir. Diş çekimi sonrası çekim yerini temiz tutmak gereklidir. Çekimi takiben yirmi dört saat sonra dişler fırçalanmaya başlanmalı, yemek girmesine engel olunmalıdır. Gün içinde tuzlu suyla gargara yine yirmi dört saat sonra yapılmak şartıyla bölgeyi temiz tutmaya yardımcı olacaktır. Bazen de bunların haricinde hekimin aşırı travmatik çalışması vücudu bitkin düşüreceğinden enfeksiyon ihtimalini artırır. Derin ve uygun olmayan kesiler, sert hareketler, kemik ve diş eti dokusunun aşırı zorlanması yirmi yaş dişinin çekimi sonrasında iltihap ve apseyi tetikleyebilir. yirmilik diş çekimi sonrası kanama. Çekim yapılan kişide bir kanama problemi yoksa basitçe çözülebilen bir durumdur. Elbette kişinin ağzından kan akması kişiyi korkutur. Kan sulandırıcı kullanımı tüm cerrahi operasyonlarda önemli olduğu gibi diş çekimi için de çok önemlidir ve bir kanama problemi oluşmaması için doktor kontrolünde kesilmelidir. yirmi yaş dişlerinin çekimi sonrasında kanamanın durmuyor olmasının en büyük sebebi tampon yapılmamasıdır. Diş çekiminden sonra ağızdaki pamuk otuz ila kırk dakika boyunca ısırılmalı, sonra atılıp yerine başka bir şey koyulmamalı ve takip eden yirmi dört saat boyunca asla tükürme, çalkalama, gargara yapılmamalı ve asla sigara, alkol kullanılmamalıdır. yirmi yaş dişlerinin çekimi sonrasındaki kanama problemi çoğunlukla iyi bir tampon ile çözülür. Bu önemli şeylere çoğu hasta tarafından dikkat edilmemektedir. Diş çekimini takiben çalkalamak çok zararlıdır. Yara yerinin bozulmasına, tekrar kanamasına ve iyileşme sürecinin başlamasına engel olarak enfeksiyonlara davetiye çıkarabilir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminizle birlikte hangi tedavinin sizin için uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.